Göstereceğim. Bu arada şu yukarıda şey
Lan ben bana girdim, ne oluyor?
arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox delisi bölümlerini yapacağız yine. Roblox delisi bölümünü önceden orada iyi yani görmüştür nasıl iyi yaptığımızı. Neyse, yanımda da Ali İlmisi olacak arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, şu an giriyorum. Tableti seçtim tabletten oynadığım için. İlk oyunumuz şey işte Roblox bağımlısının ilk oy, ikincisinin ilk oyunu olarak da Murder Mystery'i oynayacağız. Ben yani bir kere iki kere oynadım. Onda da yani çok anladığım sayılmaz. Ali İlmisi de bana yardım eder. Bakın yanımdaki Ali İlmisi. Kanatlarım çıktı bak. Arkadaşlar burada abone olanlara birkaç kişiye yani neyse böyle duralım.
Robux
Bekliyoruz. Waiting for your turn diyor.
kaybettik. Aga be.
Ben yokken Ali İlmisi kaybetmiş arkadaşlar. Şöyle dans edelim.
Ne yapalım?
Dans edelim.
Bu, bu oyun şans yani.
Oh oh.
Bu oyun şans.
Oh oh. Oh oh. Kaç T L'm var benim? T L nereden gözüküyor? Neyse.
Şopa gir gözüküyor. Şopa gir. Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu biraz iyiyim yani.
Az param varmış. Neyse, bilmeyenler de öğrenmiş olur.
Dıt dıt dıt. Bu arada arkadaşlar kostümüm evet berbat. Kostümümü bu videoya üç like gelirse değiştiriyorum.
Ali İlmisi ben masum oldum gerçekten.
Kesin. Böyle dediğine göre kalitesi.
Öğrenmiş olur.
Bu arada arkadaşlar kostümüm evet berbat. Kostümümü bu videoya üç like gelirse değiştiriyorum.
Ali İlmisi ben masum oldum gerçekten.
Kesin. Böyle dediğine göre kalitesidir sen.
Ya gerçekten değilim daha. Ama neyse. Ne düşünürsen düşün.
Baba beni kovalıyor bak.
Bıçaklarımız nerede oluyor? Bıçak yok bende. He doğru.
Git. Yürü git.
Masum olunca bıçak olmuyor mu?
Oğlum sen katilsin var ya.
Ya gerçekten değilim Ali Misi.
Bak seni tanıyorum.
Ben katil değilim.
Sen katilsin bu arada.
Ben katil miyim? Nereden biliyorsun?
Yemezler.
Bir sürü kişi öldürdüm. Yanımda bir sürü kişi var. Aa!
Al işte katilsin.
Aa! Katil!
Lan katilsin, uğraşmazsın, yalan atma ya.
Hayır, gerçekten birilerini öldürüyor. Ekran görün.
Sen öldürüyorsun.
Videoyu izlerken görürsün Ali Misi.
Öldürdüm.
Videoyu izlerken görürsün. Ölünce ne diyeceksin acaba? Ben çünkü öleceğim gibi.
Aa değilmişsin harbi. Allah! Öldüm. Tabancamı alın.
Ben katil değilim dedim. O boya yumurtası. Aa, öldüm. Ali Misi ya, öldüm. Neyse, sonraki bölümü bekleyelim.
Noob. Noob. Noob.
Noob sensin, benden önce öldün.
Yürü ya. Hayatını kurtarmak için öldüm.
He? Çok hayatımı kurtarırsın Ali Misi.
Yuh. Ya sus Allah aşkına ya.
Aman umurumda değil. Ne düşünürsen düşün.
Şemsettin. Bin arabaya Şemsettin.
Tamam. Inventory'e bir şey gelmiş demişti. Bakıyorum. Ayak basamakları diye bir şey kazanmışım ama bende yok.
Aa efektim varmış lan bunun.
Aa, katil kazandı.
Benim güçlerim var arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, katil kazandı.
Aga be.
Havalı müzik oluyorsa ben de biraz havalı müzik yapayım o zaman. I, ı, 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 ı. I, ı, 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 ı. Bu arada sonraki haritaya oy verecekmişiz.
Hey, versene yok. Olmaz Michael yanımdan kaykıl. Ey George versene boş. Olmaz Michael ben nereye yok. Orada eşek kara şimşek gerisini bilmiyorum.
Ben hep ben ben hep aynı yerdeyim.
Eşek.
Bir kere farklı yer kazansın ya. Hep aynı dünyada oynadım ben şu ana kadar. Burada da arkadaşlar oy verme yeri var. Bakın hatta burada sonraki haritaya oy ver diye bir tabela var. Neyse, oyuna giriliyor. Hadi masum olayım. Oo, şerif oldum. Sen ne oldun?
Ben masum silahını göster.
Daha gelmedi.
Gel şu köşede göster köşede.
Ya gelmedi.
Görürse katil seni öldür. Hadi göster. Tam katili gördüm ben bu arada. Birisini öldürdü. Katil şu kız. Mavi tenli, mavi tenli, mavi tenli. Ya hiçbir şey yapamıyorsun sen ha.
Öldüm.
Tabancayı koruyor. Gitsin alacağım. Allah.
Kaç kaç kaç.
Öldük arkadaşlar.
Birisi tabancayı aldı. Yok işimiz bitti.
Ayıp oluyor Halil.
Ya niye hiç ölüyoruz ya?
Ben saklandım. Beni bulursan üç Robux vereceğim.
Yemin et.
Saklandım ben.
Arıyorum. Ben tahmin ediyorum nereye saklandığını da. Bak şimdi görürsün.
Ya gözüktüm ya.
Neredesin lan?
Ben de seni göremiyorum valla. Sen neredesin asıl? Ali beni bulamayacak.
Ben?
Arkadaşlar bu arada son güncellemede gel- gelen şey kafamızın içine böyle görüntüyü sokunca bakın dişimiz ve ağzımız gözüküyor içeriden.
Nasıl? Bende gözükmüyor.
Ali beni bulamadı.
Neredeydin lan?
Hep de katil kazanıyor he.
Oğlum ben katil olursam işiniz bitti sizin. Neredeydin lan?
Hemen buradaydım. Radyoda.
Aga be nasıl gör?
Bak böyle duruyordum. Ya Ali Misi senden noob olur noob. Noob ya.
Ya yürü. Bak bir sonraki tur ben bir saklanayım, sen beni bul hadi bakayım.
Ali Misi noob diyenler.
Bu arada bankada kimin ne olduğunu görebiliyorsun.
Arkadaşlar Ali Misi noob diyenler like atsın. Ben noob diyenler hadi abone olsun.
Master. Ee, şey e, bankada bir yer var. Oraya gelince ne olduğunu gösteriyor. Hadi gel girelim.
Masum oldum. Masum oldum ben.
Gel gel. Gel şuraya gel. Şurada tarama şeyi var, oraya gireceğim. Gel. Gel dedektör git. Ben giriyorum. Bekle bekle dur. Sen katilsin.
Hayır ya. Atma. Bana yanmadı.
Geç. Geç.
Ee, katil.
Kaç kaç. Kaç.
Ölüyorum.
Ben saklanacağım.
Ölüyorum.
Beni takip et.
Oo, yanımdan katil geçti.
Son anda kurtuldum Alirmisi. Beni yok edemedi. Ben de şu yumurtaları to...
Şimdi katil kırdı.
Aa! Aa!
Saklan ya.
Ben şu an kaçıyorum. Arkamda, arkamda. Kılıcı var elinde. Geliyor!
Nerede ki ya?
Geliyor! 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 Geliyor. Öldüm. Arkadaşlar öldüm ya.
Nerede?
Şu an banka yerinde, daha demin geçtiğimiz yerde. Ben de hiç katil olmadım he.
Abo.
Bir kere katil olayım.
Sen şerif oldun en azından. Ben masumdum hep.
Ya şerif oldum da üç saniyede öldüm. Benden iyi şerif olur he.
Oynamayı bilmiyorum.
Çok iyi.
Allah kılıç attı. Üste.
Hmm, bekliyoruz. Yine saklanacağım.
Aha.
Ben yine saklanıyorum.
Beni izlesene, beni izlesene. Bak neredeyim, beni izle.
Nasıl izleniyor? Ee, he.
Gözlük.
Yanda gözlük var ya arkadaşlar. Oradan arkadaşlarınızı izleyebilirsiniz öldüğünüzde. İzleyeyim. Oo, Ali Mesih senin çok yakınında. Sen dolaptasın ya. O kanalizasyon gibi bir yerden geliyor sen, senin yanına.
Olmadan beni bulamaz burada.
Çok adam değil ki. Şu an giriyor. Yanından geçecek neredeyse. Şuralarda galiba sen. Herkes ölmüş ki. Sadece bir sen kaldın. Aa, kendi ölümümü gördüm ya.
Aga be. Üst katta mı şu an?
Şu an böyle bütün herkesin öldüğü odaların olduğu yer. Herkes ölmüş burada. Ben de öldüm orada. Bir yere girmeye çalışıyor. Durdu öyle.
Orada çok şu an abi.
Şu an daha demin o yerden geçtiğimiz yerde.
Buraya doğru geliyor. Yes, kazandım.
Bank, banka yerinde.
Kazandım. Süre bitti, kazandım.
Neyse.
Gizemli kutu kaç lira var?
Neyse arkadaşlar. Şimdi öbür oyunumuza geçme zamanı geldi. Başka bir oyun arayalım. Ben şöyle bir oyunlara bakalım. Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım. Bu arada arkadaşlar Raise Floppa çekeceğiz. Ama ne zaman çekeceğimizi bilmiyorum. Bakın böyle bir oyun.
Evade, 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 Evade oynayak.
Şey, Evade diyor Alirmisi. Evade'ye girelim hadi.
Gir benden. Evade çok iyi bu arada. Bilenler abone olsun.
Türkçesi de kaçış.
Oyun çok iyi.
Arkadaşlar Türkçesi de kaçış Evade'nin. Giriyorum ben. Oynaya bastım.
Evadi'de amacımız kaçmak arkadaşlar. Tek amaç kaçmak. Aa, heh, tamam. Şu an giriyor Evadi'ye.
Ben benden mi girdin?
Yük.
Ben de yükleniyor hala.
Tamam. Evadi'de amacımız kaçmak arkadaşlar. O koşma yokmuş, özel turmuş. Arkadaşlar bu zor olacak. Şu resimlerden kaçmak amacımız arkadaşlar. Kuru kafayla resimleri gösteriyorlar.
Ben nasıl ha?
Aa, resim beni kovalıyor, hızlandım.
Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısacağım.
Evet, çok ses çıkartıyor oyun. Ben de kıstım arkadaşlar. Oyunun sesini Ali Irmisi de kıstı.
Yok mu? Yok.
Oo, beni kovalıyor bir tane.
Güvenlik odasını açan kolu bul.
Saklan sak
Güvenlik kolu var, güvenlik kolu. Güvenlik kolu var, güvenlik kolunu bulun.
Güvenlik kolum.
Güvenlik kolu.
Güvenlik kolu varmış arkadaşlar. Onu bulmamız lazım. Ben Ali Irmisi'yi takip ediyorum.
Bak yukarıda,
Burada
yukarıda amaçlar yazıyor ya.
amaçlar. Ben görmüyorum. Amaçlar diye bir şey yazıyormuş.
Ha, kolu bul.
Şimdi güvenlik kolunu bulacağız arkadaşlar.
Kolu. Hayır bulmuşlar ki.
O.
Yeşil bulmuşlar.
Ha, güvenlik kolunu bulmuşlar arkadaşlar. Burada koruma alanı var. Böyle yerler koruma alanı demek.
Abi güvenlik odası nerede ki?
Arkadaşlar bir de kırmızı bir şekilde bir yazı çıkıyorsa ve bir şey bir şey düşürüldü diyorsa birisi ölmüş demek. Onu kurtarmaya gidin. Yoksa ölecektir. Kurtarırsanız o da bir gün sizi kurtarabilir. Ben de böyle o düşen kişiyi bulmaya çalışıyorum. Birisi düşmüş. Aa, beni takip ediyor.
Görkeme. Allah.
Beni takip ediyor arkadaşlar. Size ölünce ne olduğunu göstereyim. Hadi ben ölüyorum arkadaşlar. Ölünce nasıl hayatta kaldığımızı göstereyim. Kendimi öl- öldüreyim. Nerede? Bakın arkadaşlar. Böyle oluyor. Yerde sürünüyorsunuz. Zaman geçtikçe ölüyorsunuz.
Neredesin? Neredesin?
Yanındayım Ali Irmisi. Beni kurtar.
Bunu görmüyor. Heh. Ben alamadım.
Arkadaşlar. Şimdi size yere düşen birisini nasıl kurtaracağımızı da göstereceğim. Hayır, Ali Irmisi'yi de öldürdü. Hemen birisini bulmalıyım yoksa öleceğim. Ah, birisi beni aldı.
Ya.
Arkadaşlar alma diye bir seçenek de var. Arkadaşınızı kurtarmak için ya da başkasını alabiliyorsunuz ve canlandırabiliyorsunuz da. Ama ben ölüyorum arkadaşlar.
Lan canlandırsana.
Canlandıracak kimse yok arkadaşlar. Ölüyorum.
Şu an iki, bir kişi iki kişi kaldı en fazla.
Aa, şurada bir var.
Öldüm arkadaşlar ben. Neyse evet dedi böyle.
Ben ölmedim.
Ben şöyle Ali Irmisi ölmemişken bir başka oyunlara da bakayım.
Yardım et.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar oyunlara.
Hayır. Aslında bir kere ölünce ölüyorsunuz ha.
Böyle bir sürü şey var. Bakalım bir. Ha, arkadaşlar mister Ne Yapayım yeni bir tane oyun yaptı. Adı Kral Şakir. Ona bence girin. Hatta onu gösterelim Ali Irmisi'yle. Şimdi Ali Irmisi Evade'de ölünce ge- gelir bana. Ben şimdi önceden bir girip size göstereyim, tanıtayım oyunu. Giriyorum böyle.
Nerede?
Girdim. Bakın arkadaşlar böyle bir şekilde açılıyor. Devler Uyandı'ya özel.
Ben de geliyorum bu arada.
Açılsın bakalım. Arkadaşlar bir de şey şey diye bir oyun da var arkadaşlar. Neydi adı? Ee, şey Rafadan Tayfa'nın mister Ne Yapayım arkadaşlar.
Oo, çok
Rafadan Tayfa'nın oyununu da yaptı. Rafadan Tayfa, Tayfa'yı da oynayabilirsiniz yani. Hemen Kral Şakir'i göstermek istedim. Güzel oyun. Görevler yapıp para kazanıyorsunuz ve karakterler kazanıyorsunuz. Ben Fil Necati için yirmi beş bin kazanacağım ama iki yüz on T L'm var daha. Şimdi ben Ali Irmisi'yi bekliyorum Ali Irmisi'nin önünde. Gelince Ali Irmisi'ye de oyunu anlatırım.
geldim.
Ali Irmisi şimdi bana beni takip et. Ve burada Akbaba Kürşat var. Ondan görevi al. Şimdi bastık göreve.
Aldım.
Hoş geldin de filan. İşte ben geçiyorum. Şimdi bunlarla tabak filanları alacağız ve bulaşık makinesine koyacağız. Akbaba Kürşat bayağı para veriyor. İyi adam. Aldım ben biraz. Ha, şuraya bırakacakmışız arkadaşlar.
Maksimum kabus.
Maksimum beş alabiliyoruz. Şöyle aldım tabakları. Yardım edeyim.
Nereye bırakıyor? Ha, bıraktım tamam.
Şimdi böyle şuraya da bırakalım. En sonunda Akbaba Kürşat bize para veriyor arkadaşlar. Aa, bana bırakmadı Alirmisi. Bekleyeceğiz yeniden çıkana kadar tabaklar. Ben bekliyorum yeniden tabaklar çıkana kadar.
E kaç tane istiyor ki? Kaç tane istiyor ki?
Bir iki kere daha yapmam gerekiyor benim, bilmiyorum. Biraz istiyor.
Ben de ben on kere yaptım şu an. E bence bitti bu arada görev.
O zaman oyunun bir sorunu çıktı arkadaşlar. Biz başka bir göreve gidelim. Gel Alirmesi. Güzel oyun bu arada.
Ve ben görevi bitirdim, bana yüz lira verdi.
Ha, yanda görev bitir diye bir yer varmış. Evet. Neyse Alirmesi neredesin? Gel.
Ben neredesin?
Şimdi hem sana hem arkadaşlarımıza oyunu anlatacağım. Şimdi gel Alirmesi. Kral Şakir Kafe diye bir yer var. Oraya girmemiz gerek. Kral Şakir Kafe. Girelim. Evet. Görevi ala basalım buradan. Merhaba Zigi üç dört beş o filan diyor işte. Geçtim geçtim. Çöp kovasına çöpleri götürecekmişiz. Çöpleri arayayım. Çöpler neredeydi? He, burada arkadaşlar.
Çöp nerede ki?
Burada arkadaşlar çöpler.
Kaç tane bu?
Hepsini koymamız gerekiyor çöplerin diye biliyorum. Şimdi şöyle bütün çöpleri yapalım. Hizmetçi olduk. Daha geçen gün kral gibiydim. Şimdi hizmetçiyim arkadaşlar ya.
Ee, gülme komşuna gelir başına. Geçen gülüyordum bana. Bu arada arkadaşlar size bir gerçek söylemem lazım.
Söyleme söyleme. Senin gerçeklerin yalan.
Ee, Brush Master Kel.
Ya atma. Keltoş. Atma. Ben kel değilim. Elma armut kel Mahmut gelir başına işte böyle. Görevi bitirdim ve seksen T L geldi. Ayıp be. Neyse.
Bana doksan geldi, bana doksan geldi.
Aa, Kral Şakir'i buldum. Onunla konuşma, konuşalım hadi. Tokalaş tokalaş. Hadi tokalaş. Tokalaşalım. Tokalaş. Tokalaş tokalaş. Tamam tok. <laughs> Tokalaşmak istemiyor gibi. O zaman size size bir yer göstereceğim arkadaşlar. Devir uyandı nereden geliyor? Şimdi onu göstereceğim. Bu arada şu yukarıda şey
Ama ben bana girdim, ne oluyor? Kral Şakir'in üstünde havaya gidiyorum.
Kral Şakir uçmaya başladı. Kral Şakir havaya uçtu. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu yukarıda. Düştü.
Ben birlikteydim.
Kral Şakir bana girdi. Kral Şakir çıldırdı.
Bir daha gel gel gel. Bir daha Kral Şakir.
He, biraz daha parayı almak istiyorsan Devir Uyandı'ya gir diyor. Tamam, ben size orayı göstereyim şimdi.
Gel bakayım.
Daha demin ben de gördüm Kral Şakir uçmaya başladı. Neyse hadi gelelim. Şimdi Devir Uyandı yerini göstereceğim. Gelin. Şu lensden geçince bir şey oluyor mu acaba? Ha, olmuyor.
Hangi taraftaydı? İşte arkadaşlar anlatmama gerek yok. Buralarda bir yerde işte Kral Şakir'in depolandığı yeri var. Oradan bayağı bir para kasıyorsun. Neyse.
Nerede?
Buradan da çıkalım. mister Onup'un başka oyunu da var demiştim ya. Onu da göstereyim hadi. Rafadan Tayfa yazayım. Rafadan Tayfa.
Arkadaşlar ben artık kapatıyorum.
Böyle bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İsterseniz sonra oynarsınız. Ben size göstermeyeyim. Neyse bu videoda buraya kadardı.